Basın Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Adalet Komisyonu'ndan geçerek genel kurul gündemine gelmiştir. Teklifte internet haber sitelerinin süreli yayın kapsamına alınmasına yönelik gecikmiş ancak yerinde bir değişiklik öngörülmüştür. Bu süreçte Türkiye Televizyon Yayıncıları İşverenleri Sendikası olarak internet haber sitelerine gelir yaratacak olan resmi ilanların yayınlanması hususunda yerel televizyon ve radyolara da bu imkanın tanınması gerektiğine yönelik taleplerde bulunduk. Bu kanunun gerekçesinde gazetelerde yayınlatılması zorunlu olan resmi ilanların etkin ve verimli şekilde daha fazla muhataba ulaştırılması, şeffaflık ve rekabet ortamının sağlanması amacıyla internet haber sitelerinde de yayınlanmasına imkan verilmekte. Böylece bu sitelerde resmi ilanların yayın mecrası olarak belirlenmektedir. İbaresi dikkate alındığında daha fazla muhataba ulaşması, şeffaflık ve rekabet ortamının sağlanması hususlarında televizyon ve radyolara yönelik de aynı gerekçeyle düzenleme yapılması gerektiği hususunu sayın vekillere ilettik. Türkiye genelinde yayın yapan televizyon kanalları ve radyolar olarak taleplerimizin göz ardı edilmesinin burukluğunu yaşamaktayız. Bu konuda bir düzenleme yapılmamış olması teknik ve mali sıkıntıları her geçen gün artan yerel medya hizmet sağlayıcılarını karamsarlığa itmektedir. Basılı yayın resmi ilanlarla desteklenirken, internet haber siteleri resmi ilanlarla desteklenecekken yerel televizyon ve radyoların kaderine terk edilmiş olması bizleri derinden üzmektedir. Hem gazeteler hem internet haber siteleri özel olarak reklam ve ilan alabilmekte, üstüne üstlük resmi ilanlar yoluyla da desteklenmekteyken, yerel radyo ve televizyonlar özel reklam ve ilanlar noktasında gazete ve internet haber siteleriyle rekabet etmekte. Bunun yanı sıra birçok kanunda zorunlu tutulan ve hiçbir ücret ödemeden yayınlanmak durumunda olunan zorunlu yayınlara ve kamu spotlarına süre vermek durumundadır. Hatta radyo ve televizyonların bu noktada belirli saatlerde yayınlanması şart koşulan yayınlar sebebiyle feragat ettiği süreler bulunmaktayken gazetelerin sayfa sayısını arttırmak imkanı, internet haber sitelerinin ise hiçbir maliyete katlanmadan istedikleri kadar ilana ve reklama yer verme imkanları bulunmaktadır. Yerel televizyon ve radyoların ise hem doğal sınırları hem de kanunda zorunlu tutulan saatler arasında yayın yapma mecburiyetleri varken bir de hiçbir karşılık almadan bu yayınları yapmak yükümlülükleri bulunmaktadır. Her ne kadar bu kanun teklifiyle yaralarımız sarılmamış olsa bile sayın vekillerin bu kanamayı durduracaklarına ve rekabet ortamının sağlanmasına yönelik yeni teklifleri olacağına yönelik beyanları olmuştur. Umarız en kısa sürede bir radyo istasyonumuz daha maddi imkansızlıklardan dolayı sesini kısmadan Bir televizyon kanalımız daha yayın yapmaya gücü yetmediği için stüdyo karartmadan verilen sözler yerine getirilecektir. Medya sektöründe bu haksızlıkların giderilmesi daha rekabetçi ve daha şeffaf bir sektöründe güçlenerek yaşamasına vesile olacaktır. Hükümetimizden radyo ve televizyonlarında resmi ilanlar noktasında basın ilan kurumu kapsamına alınmasını, ücretsiz olarak yayınlanan zorunlu yayınların da ücretli hale getirilmesini Türk medyasının ayakta kalması adına bir zaruret olarak talep ediyoruz. Mehmet Okan Kaya, Türkiye Televizyon Yayıncıları İşverenleri Sendikası Genel Başkanı.